Elektriği hali hazırda sekiz ayrı noktadan Suriye'ye ihraç ediyoruz. İhracat kapasitemizi ilk etapta yüzde yirmi beş, daha sonra da ekleyeceğimiz yeni bağlantı hatlarıyla iki katından daha fazla arttırmayı hedefliyoruz. Çalışmalarımız tamamlandığında bağlantı kapasitemiz sekiz yüz altmış megawata ulaşacak ve Suriye'deki bir nokta altı milyon hanenin elektrik ihtiyacını karşılıyor olacağız. Kıymetli katılımcılar, Sayın Bakan, değerli kardeşim Elbeşir ile Mayıs ayı başında İstanbul Doğal Kaynaklar Zirvesi vesilesiyle bir araya gelmiştik. Görüşmemizde Suriye'nin savaş sonrası yeniden yapılanma sürecinde elektrik ve doğalgaz altyapısının güçlendirilmesine yönelik teknik destek ve işbirliği imkanlarını ele aldık. Ayrıca Türkiye olarak bölgesel istikrarın güçlendirilmesi ve Suriye halkının temel enerji ihtiyaçlarının karşılanmasına katkı sunacak her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu ifade ettik. Aradan bir ay bile geçmedi. Mayıs ayında, Mayıs ayının sonunda, geçtiğimiz Mayıs'ta biz bu kez Şam'a bir ziyaret gerçekleştirdik. Elektrik, doğalgaz ve petrol gibi önemli başlıkları masaya yatırdık ve toplantımızın neticesinde de enerji, madencilik ve hidrokarbon alanlarında Türkiye ile Suriye arasında bir mutabakat zaptını birlikte imzaladık. Bu anlaşmayla ülkelerimiz arasında enerji, madencilik ve hidrokarbon alanlarında işbirliğinin geliştirilmesine yönelik adeta bir yol haritası oluşturduk, bir çerçeve anlaşmayı imzalamış olduk. Ve yine bu kapsamda Halep'teki elektrik santrallerinin ihtiyacı olan doğalgazı Türkiye'den boru hattıyla sevk etmek için önemli bir adım attık. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinden gelen otuz altı inç çapında yaklaşık doksan üç kilometre uzunluğundaki boru hattını Suriye'ye doğru devam ettiriyoruz. İşte bu hat bugün bu töreni düzenlediğimiz Türkiye-Suriye sınırında bulunan ve Kilis'in Yavuzlu köyünde yer alan Yavuzlu Ölçüm İstasyonu'na kadar gelmiş durumda. BOTAŞ hattın Suriye bölümünün altyapısının hazırlanması noktasında da Suriye Gaz Şirketi S G C ile birlikte çalıştı. Kendilerine bu anlamda her türlü teknik desteği de sağlamış oldular. Kıymetli misafirler, birazdan akışını başlatacak vanayı çevirecek ve Azerbaycan'dan gelen doğalgazı Kilis üzerinden Suriye'ye vereceğiz. Yavuzlu Ölçüm İstasyonu'nda günde biraz önce de ifade edildi, altı milyon metreküplük kapasiteye kadar gaz sevkiyatını gerçekleştirmiş olacağız. Allah'ın izniyle doğalgazı Halep'e, Halep'ten Humus'a kadar taşıyacağız. Bu sayede oradaki elektrik santralleri de yakın bir zaman içerisinde devreye alınmış olacak.
Ve ilk aşamada Suriye'ye yılda iki milyar metreküpe kadar doğalgazı ihraç edebilecek altyapıyı bugün itibariyle tamamlamış oluyoruz. Bu doğalgaz ile yaklaşık bin iki yüz megawattlık elektrik santrali faal hale gelecek. Yani Suriye'de beş milyon hanenin elektrik ihtiyacını karşılayarak orada hayatın normalleşmesine çok büyük, çok önemli bir katkı yapacak. Burada elbette Can Azerbaycan'a özel bir parantez açmam gerekiyor. Zira kederde ve sevinçte bir olduğumuz Azerbaycan bu projede de çok büyük bir destek sundu. Azerbaycan devletine ait petrol ve doğalgaz şirketi SOCAR ile Azerbaycan'dan gelen gazın Türkiye-Suriye sınırında teslimine yönelik bir swap anlaşması imzaladık. Hatırlayacağınız üzere benzer bir projeyi biz Mart ayında Nahçıvan'da hayata geçirmiştik. Iğdır-Nahçıvan boru hattı ile Türkiye üzerinden kesintisiz doğal gaz akışını Nahçıvan'a başlatmıştık. İşte bugün Sayın Cabbarov ile yeni bir projenin açılışında iki devlet, bir millet şiarıyla bir aradayız. İnşallah bugün itibariyle sevkiyatına başlayacağımız Azerbaycan'dan gelen doğalgazla Suriye'deki santralleri yakıtla buluşturmuş olacağız. Değerli katılımcılar, elbette köklü dostluk ve kardeşlik bağlarımızın bulunduğu Katar'la ilişkilerimizin de bu projede çok önemli bir yeri var. Bu alanda Katar'la ilişkilerimiz her alanda hızla gelişiyor. İki ülke arasında üst düzey diyalog ve işbirliğini iki bin on dört yılında tesis ettiğimiz Yüksek Stratejik Komite ile kurumsal bir yapıya kavuşturduk. Bu etkili ve sonuç odaklı mekanizma zamanla çok daha stratejik bir nitelik kazandı. Bunun yansımalarını da ekonomimizin her alanında olduğu gibi enerjide de görüyoruz. Bu anlamda bu projeye çok önemli bir destek veren Katar Devleti'ne de huzurlarınızda özellikle teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, yaptığımız bu işbirliğinin ülkelerimiz arasında dostluk ve kardeşlik ilişkisini güçlendireceğine olan inancımı tekrar bu vesileyle vurgulamak istiyorum. Ve projemizin tüm bölgeye ve özellikle Suriyeli kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyor. Projeyi, projede emeği geçen, destek sağlayan bütün taraflara, başta devlet başkanlarımıza ve ama özellikle bu projede çalışan, sahada çalışan çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tekrar hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sayın Bakanım, hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Yüksek müsaadelerinizi bir müddet sahnede misafir etmek isteriz. Eğer müsaade buyurursanız ben refakat etmek isterim efendim size.
Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Alparslan Bayraktar'a hitapları için teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi doğalgaz boru hattı açılışı ve doğalgaz arzına başlama törenine geçeceğiz. Sayın Bakanımıza refakat etmek üzere Suriye Enerji Bakanı Sayın Muhammed El-Beşir'i, Azerbaycan Ekonomi Bakanı Sayın Mikayıl Cabbarov'u ve Katar Kalkınma Fonu Başkanı Sayın Fahad Hamad Al-Sulaiti'yi davet ediyorum. Türkiye-Suriye Doğalgaz Boru Hattı açılışı ve doğalgaz arzı vananın çevrilmesi suretiyle gerçekleşecek. Sayın Bakanım, Sayın Konuk Bakanlar, Sayın Başkan, buyursunlar efendim.
Evet, tekrar hayırlı olsun diyorum. İnşallah buradan geçecek doğalgazla Suriye'deki kardeşlerimizin evlerine, hanelerine elektrik hizmeti artarak verilmeye devam edecek. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah diyerek bu vanayı hep birlikte çeviriyoruz. Buyurunuz.
Evet, tarihi ana hep birlikte şahit oluyoruz. Türkiye-Suriye doğalgaz boru hattı açılışını gerçekleştirdik ve Azerbaycan'dan Suriye'ye doğalgaz arzı başladı. Efendim şimdi günün anısına bir fotoğraf karesi alıyoruz. Ardından Sayın Bakanımızı, Sayın Konuk Bakanları ve Sayın Başkanı hemen sağ taraftaki doğalgaz boru hattının bir parçası olan günün anısına imzalamaları için yan tarafa davet edeceğiz. Sevgili arkadaşlarım yönlendiriyorlar. Evet, bugün tarihi ana hep birlikte şahitlik ettik. Türkiye-Suriye doğalgaz boru hattı açılışını gerçekleştirdik ve Katar'ın desteğiyle Azerbaycan'dan Suriye'ye doğalgaz arzına başlama törenini Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Alparslan Bayraktar, Suriye Enerji Bakanı Sayın Muhammed El-Beşir, Azerbaycan Ekonomi Bakanı Sayın Mikayıl Cabbarov ve Katar Kalkınma Fonu Başkanı Sayın Fahad Hamad El Sulati'nin teşrifleriyle gerçekleştirdik ve o doğalgaz boru hattının bir parçasını yine günün anısına imzalıyorlar. Sayın Bakanlar ve Sayın Başkan.